yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dört İstanbul Kartal'dayız. Tunceli Belediye Başkanı canımız Fatih Mehmet MAÇOĞLU otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerde İstanbul Kadıköy Belediye Başkanı adayı olarak İstanbul'da halk toplantılarına başladı. Bu toplantıların biri de Kartal ve Kartal'da yaşam bulan Kartal Dersimler Derneği ve yine Aşağı Torunova Köyü Derneği, her iki derneğimizde de ayrı ayrı Kartal halkı ile buluştu. Aşağı Torunova Köyü Derneği Başkanı canımız Ulaş Akkoç yönetimi ve yine Dersim Derneği yönetimi üyeleri ayrı ayrı derneklerinde Sayın Maçoğlu'nu mihman ettiler. Maçoğlu da Kadıköy Belediye Başkanlığı adaylığını, gerekçesini açıkladı. Ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor, Boryayın olarak bu iki derneğimizde de bulundum. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Sayın Canımız Maçoğlu'na çıktığı bu yolda başarı dileklerimizi iletiyoruz. Yolu açık ve mücadelesi de yaşam bulsun dileğimizle katılan tüm katılımcılara da derneklerimiz adına teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Saygıdeğer Can Başkanım Tıherama. Bu metropolde yaşam bulan Dersimlere ve Dersim dostlarına bir mesajın var mı? Dilinden alalım.
Bu, bu şehirde yaşayan, bu, bütün ülkede yaşayan bütün herkese, bütün emekçilere selam olsun.
Sol, sosyalist. Evet, öyle diyelim.
Bütün emekçilere selam olsun. Yani bilirsiniz bizim anlayışımız böyle bir ayrıştırma değil, tam tersi birleştirme, buluşturma, bir arada durma. Ee, bütün emeğe ve onun üzerindeki değeri önemseyen, yine ülkenin birçok yerindeki sıkıntıları kendine sorun edinen bir anlayış. Bundan kaynaklı da gittiğimiz her yerde dostlarımız, yoldaşlarımızla iyi e, bir enerji alıyoruz. E, güzel öneriler alıyoruz. E, sağ olsun e, o destekleri alıyoruz. Bu anlamıyla da İstanbul'daki bütün herkese, bütün dostlarımıza selam olsun diyelim. Onlarla yan yana olacağımızı, birbirimize omuz vereceğimizi düşünüyorum. E, bu anlamıyla da yoldaşlarımız Rahat olsun. Hep birlikte bu şehri de, bu şehrin dışında da birçok yerde de kazanacağız.
Umarız Türkiye'de olduğu gibi İstanbul'da da kişiliğinizle,
Ya biz görüştük ya.
halkçı anlayışınızla burada da yer edinirsiniz ve bir ilk olursunuz. Çıktığınız bu yolda size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun, başarı yoldaşın olsun başkanım.
Kenti, kentin sakinlerinin dahil olduğu bir yönetimse o kent kazanır. Yoksa bireylerin, birkaç kişinin bir araya gelip kazandığı bir anlayış kazanım olarak görülmemesi lazım. Biz iyi biliyoruz ki bütün kentlerde kendi meclisleri, kendi kolektifleri komün bir şekilde ortak aklın bir araya geldiği an kazanacağını biliyoruz. Biz ona aslında biraz hayallerimiz o. Dostum hayalimiz ne? Bizim hayalimiz imparator olmak değil, kral olmak değil. Bizim hayalimiz birine yönetmek, birini kırmak değil. Bizim hayalimiz çok net. Yapabiliyorsak, gücünüz yetiyorsa insanlara ya da herkese yardım et. Bu yardım üzerinde insanların yaşam koşullarını rahatlatmak, mutlu olmasını sağlamak. Bizim derdimiz bu. Yoksa e, başka bir anlayış, başka bir yön, yönetim biçimi değil. Kadıköy ve ülkenin birçok yerinde, Kartal'da, e, Dersim'den ve benzeri birçok alanda e, bu halkın kendisini yönetebileceğini e, aslında bugünkü sermayeye ya da bugünkü burjuvaziye göstermemiz lazım. Tam da burada başlamak, e, hem de böyle çok sanat dünyasının, sanatın, kültürün çok güçlü olduğu bir yerden başlamak bize çok keyif veriyor, çok mutluluk veriyor.
Merkezi.
Bütün dostlarımız biz, bizimle beraber omuz omuza yürüyoruz. Sanatıyla, kültürüyle, emeğiyle. Kadıköy başka bir şey. kırk beş bin iş yeri olan, en az yüz elli, yüz seksen, yüz elli bin ile yüz seksen bin arasında emekçisi olan, çalışanı olan bir şehir. Yani Kadıköy'e dışarıdan bakarak sıfatlarla onun şeyi değil yani. Yine kamuda çalışan emekçilerin olduğunu bir yer. Bugün gerçekten e, emekli olup emeklilik maaşıyla geçinen e, insanların olduğu bir yer. Ve ülkenin değil, dünyanın birçok yerinden insanların aktığı bir kent. Yani o köy aslında bütün insanların vicdanının olduğu bir kent. Bu anlamıyla da e, bizim için önemli bir yer. Çok değerli bir yer. Ama esas amacımız ülkenin bütününe yönelik birçok alanda yerel yönetimler almak. Dostlar, yoldaşların birlikte iş yaptığı, bu, bu ülkeyle ilgili kaygısı olan herkesin bu ülkeye dair bütün alanlarda çalışma yaptığı bir anlayışa doğru. Komünistiz biz. Netiz, komünistiz hocam. Komünistler bu ülkenin geleceğine dair sözü var. Ve e, bu ülkenin geleceğine dair sorumlulukları var.
Gücümüz oranında sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Ama hep beraber, yani öyle bize atmayla siz yapın değil yani.
Hocam,
Hep beraber yapacağız, hep beraber yapacağız.
halkla olacak. Evet, hep beraber.
Evet.
Hocam ben de yetmişli yılların kuşağından geliyorum. Mazgirt Lisesi'nde ilk mezunuyum, edebiyat öğretmeniyim. Ee, sizler inan ki o yetmişli yıllarda savunduğumuz düşüncenin e, Dersim'de yeşeren bir neferi oldunuz.
Yo, rica ederim. Yo, rica ederim.
Ee, tabii ki bunu Dersim'e hapsetmek doğru değil. E, Dersim'den de dışarı çıkmak gerekiyor. Ve sizler de bugün İstanbul kapılarını açtınız. Ee, sizleri kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bizden öncekiler bize devretti. Biz de bizden sonrakilere devredene kadar bu bayrağı taşıyacağız.
Çok sağ olun.
Biz büyüklerimizin bize bıraktığını da biliyoruz. Denizlerin, Mahirlerin, İbrahimlerin, Mazlumların bize bıraktıklarını da biliyoruz. Hala hayatta olup da bize öğreten büyüklerimizin olduğunu da biliyoruz. Yani şöyle bir şey değil, biz onların öğrencileriyiz, halkın öğrencileriyiz, halk bizim öğretmenimiz. Biliyoruz. Kadıköy'de de öğreneceklerimiz var, Kadıköy'de de paylaşacaklarımız var. Kartal'da da öğreneceklerimiz, paylaşacaklarımız var. Bu ülkenin bütün yerlerinde de e, öğreneceklerimiz ve paylaşacaklarımız var. Gücümüzü birleştireceğiz, omuz omuza vereceğiz, kazanacağız. Yılmaz Güney bir laf söylüyor değil mi? Diyor ki kazanacağız diyor, mutlaka kazanacağız diyor.
İlk şiarımız o olmalı tabii.
Hiç kaçmayacağız bundan, kazanacağız.
Aynen.
Emin olun kazanacağız.
Çok teşekkür ettim. İyi ki varsınız, iyi ki diyarımızın insanısınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki sol sosyalist düşünceyi orada yarattığımız gibi buralarda taşıyorsunuz.
Evet.
Umarım bu meşale burada da yanar. Dediğiniz gibi canlarımızın, yurtseverlerimizin, yoldaşlarımızın bu konuda endişesi olmasın. Önemli olan bu mücadeleye baş koymak ve yürümek.
Hep beraber başaracağız. Hiç ayrım yapmadan yapacağız. Yoksa unutmayın, yani bir şeyin eksik olduğu an bizden bir eksiklik olarak görüyoruz. Her bütün parçaların birleşimidir. Parça bütün ilişkisi içerisinde birleşip ortaklaşıyoruz. Hiç kimseye ayırt etmeden yapmalıyız. Yani dediğim gibi dün kötü bir gidişat var. Yani bu ülkede, dünyada kötü bir yönetim var. Doğa kaybediyor, yaban yaşamı kaybediyor, dereler kaybediyor, su kaybediyor. Gerçekten dağlar kaybediyor. Yani bu gidişat kaybettiriyor bize. En azından buna dur dememiz lazım. Bu kaybı önlememiz lazım, engellememiz lazım. Başka da çaresi yok yani. Bu dünyayı onlara bırakamayız.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Eyvallah.
Teşekkür ettim Can Başkan.
Mutlaka almamız lazım. He? Ya tabii söylenecekler.
Buluşuruz. Güzel dostum, böyle ayakta durdunuz ama.
Estağfurullah, yok. Biz hem tanışalım hem merhaba diyelim dedik başkanımıza.
Evet. Tabii tabii. Memleket ne?
Erzincan.
Erzincan.
Eşim Tunceli.
Sen Erzincanlı değilsin oğlum. <laughs> Sormuşlar nerelisin demişler, daha evlenmedim.
Başkanım ben nüfusta olanı yazdım. Tabii Tunceli'yiz biz.
Vallahi ben bak ben Tornovalıyım. Benim eşim Tornovalı, ben <laughs> Tornovalıyım diyorum.
Dersimliyiz. Aynen öyle. Ee, dediğim gibi biz iki dükkanım var. İkisinde de şey yapmak isterim. Sizin broşürlerinizi asmanızı.
Merhabalar. Nasılsın?
Ne yapayım?
Sen şunu bırak.
D K P'liler de böyle
Merhaba.
Sayın Başkan, Kerama.
İyi. Merhaba. Fermiyon dedim. Abi hayırlısı mari.
Başkanım, Herama.
Evet. Merhabalar. Merhaba yoldaş.
Merhaba Berçem, merhaba.
Nasılsın Berçem yoldaş? Nasıl gidiyor? Komünizm bulaştı sana yoldaş. Ay.
Benim kızım Dersimli, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk. Her mi var, ona her mi her mi germo.
Kartal'da Dersimler olarak e, derneğimiz olmadığı, buna ihtiyaç duyduğumuzdan dolayı böyle bir yapının altında toplanarak Kartal'da derneğimizi açmış bulunduk. E, geleneklerimizi, göreneklerimizi, unutulma, unutulmaya yüz tutan ana dilimizi, kültürlerimizi burada aktarmak adına çocuklarımıza, gençlerimize bir araya gelerek böyle bir çatı oluşturduk. Herkesin de gelip görmesini istiyoruz. Ee, bu neticede hepimiz bir aradayız. Maki Ferame, Saratçımanı Masarame.
Nasıl? Teşekkür ederim.
Biz de burada ay- ayda bir sefer bir dayanışma içerisinde bir arada olmak için e, pazar günü ayarladık. Bizim de çalışan arkadaşlarımız var. Böyle toplanıyoruz ayda bir sefer. Hem kültürümüzü hem bir arada muhabbet ediyoruz.
Ana gel ana. Şuraya bir sandalye verin ya. Şurada. Teşekkür ederim Sayın Avukatım.
Öncelikle size hoş geldiniz. Başarılar diliyoruz.
Hayırlı
Kolektif yaşamın önemi tabii Türkiye'de yaşanan pandemiler ve depremlerle birlikte açığa çıkıyor ama önemli olan hayatın devamlılığında her alanda kolektif yaşamı, kamusal alanları güçlendirme ve kamusal yaşamı öne çıkarmak gerekiyor. Böyle bir kültürün temsilcisi olduğunuz için, böyle bir umudu yeşerdiğiniz için size teşekkür ediyoruz öncelikle.
Hep beraber. Birlikte yapıyoruz ya. Hayat böyle bir şey. Ortaklaştırmadığın sürece tekleşiyorsun, bireycileşiyorsun. Hayatı ortaklaştırmak lazım. Yaşamın bütün emeğini ortaklaştırmak lazım. Doğa, doğada ortak e, çalışmalar yürütmemiz lazım. Yoksa kaybeder. Yani hepimiz kaybederiz. Bu hepimizin kaybı gelecek açısından çok zor, çok herkesin zorlanacağı bir kayıp olur.
Şu anda esasında bu kent yoksulluğunun artmasıyla birlikte Kolektif yaşamın ve paylaşımın önemi daha da çok elzem hale geldi.
Babam da doksan dörtte köyden sonra buralara geldi. Kızlarım burada yaşıyor. on, on bir kardeşiz. En az dokuzu onu burada yaşıyor. Hepimiz buradayız aslında. Kimi burası ne e, şey değil yani. Tüm bu ülkenin seksen ili ve bütün ilçeleri bizimdir. Hep beraberiz yani. Onun şeyi yok. Bunun ayrımını yapamayız. Bunun için yani şöyle diyelim. Diyelim ki Kartal'ı kurtardın. Kartal'da geldin, bir çalışma yaptın. Orada kazandın. Burada, buradaki insanlar belki bir mutlu oldu. Diyelim ki çalışmanın parçası oldu. Ama diğer yerlerde sanki bütün dünya kurtulmuş değil yani. Onun için biz hepimizin, bütün insanlığın hiç ayrım yapmadan hangi düşünce olursa olsun bu yoksullar, ezilenler, fakirler, emekçiler, yani bizim bir araya gelmemiz lazım. Az da değiliz ha. seksen beş milyonun seksen milyonu biziz. Ama birbirimize bölmüşler, ayrıştırmışlar ve birbirimizle hep böyle bir çelişki yaşamışız. Onu toparlamamız lazım. Ne bileyim yani ya insan, insanlar zorda ana. İnsanlar zorda yani. Gerçekten zorda yani.
Misafirimiz.
Kendisi İstanbul'da zannedersem ilk buluşmasını Dersimli hemşehrileriyle Kartal'da yaptı.
Hmm.
Bu açıdan kendisine teşekkür ediyoruz başkanıma. Ayaklarına sağlık diyoruz. Kadıköy'de kendisine başarılar diliyoruz. Yanınızdayız başkanım. Her türlü yanınızdayız.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bize ne istediğiniz olsa başımız gözümüz üzerine. İnşallah Kadıköy kazanacağız hep beraber.
Eyvallah güzel dostum.
Kartal'ı da kazanacağız. Kartal.
Kartal.
Sadece Kadıköy değil.
İnşallah başkanım.
Kartal'ı da kazanacağız.
Yani şeyi bilin. E, dün bir hmm, sokakta bir büyük bir Bahariye Caddesi'nde bir şey dağıtımı yaptık. Yani şöyle, eğer iyi e, kanale edersek e, toplumun müthiş bir sempatisi var.
Takip ediyoruz başkanım.
Yani müthiş bir sempatisi var. Şöyle değil. Bize şöyle diyorlar. Kaybedenin bir şey değil diyor yani. Kaybedeceğimiz bir şey değil diyor. Yani e, şöyle bir durum olsa, çok uçlaşmış iki tane anlayış olsa, <laughs> sağdan sola gitse, soldan sağa gitse kaygı duymalar çok doğal. Bir de kaybetme kaygısı yok. seksen, yüzde seksen civarında oy alınıyor. Kendisinin dışındaki diğer partiler, burjuva partileri yüzde on dokuz civarında alınıyor. sekseni dörde bölsen yirmi yapıyor, yine yetişemiyorlar gibi. Onun için kaybeden bir şey değil. Her şekilde. Ee, şöyle bir hesap yapmışlar. Mesela dün bir açıklama vardı. Belki görmüşsünüz, bir siyasi kurum açıklama yapmıştı. Nasılsın dostum, iyi misin? Şeyler patlatıyor. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Nasılsınız?
Sağ olun.
Reklamı ondan önce.
Nasılsın? İyi misin?